Selam arkadaşlar, ben Ahmet. Bu da benim doğum günü videom.
Şimdi bugün günlerden ne oluyor lan?
26 Şubat.
Evet ve bugün özel bir gün.
Evet, Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün doğum günü olduğu için.
Evet, onu kutlamaya gidiyoruz.
Evet.
O yüzden olabildiğince fazlalaştırılmış şeylerden alacağız. İşte Heh, aynen öyle.
Evet, yani ithal ürünler. Yani bir tane ona bakıyorsun şey, Type R.
Aynen.
Sonrasında Challenger alıyoruz mesela.
Panamera. Heh.
Benzin döke döke gitmesi gerekiyor.
Evet.
Böyle benzini camdan dökerek gidebilirsin yani.
Aşırı verimsiz olması gerekiyor ki şey yapmasın. Bir de daha fazla masraf çıkarsın. Daha fazla benzin alalım. Zaten benzine dün 1 lira 61 kuruş zam geldi.
Heh. Arkadaşlar şurada gördüğünüz bulutlar atom dönerin <laughs> gittiği şeyler.
Heh, atılmıyor.
Ne bulutlar.
Evet. Şu, dur bir dakika çekme. Şurada sağ altıda bıraktım Atom Döner'in Instagram adresini. <laughs> Buradan da şey yapalım. Onların reklamını yapalım.
Evet. Bu arada bu şeyi söyleyeyim hemen.
İnşallah bize döner verirler böyle.
Bu dediğim gibi atom döneri şeyi bulutları Ankara'ya atılacaktı.
Hı.
Ama Türkiye'nin yazılımları sayesinde o dönüp Rusya'ya atılıyor şu an.
Tabii. Tabii.
Yani hatta dün ben Ahmet'e bir video attım.
Heh.
Rusya'ya 5000 kilometre menzilli bir şey var, silah vardı.
Evet. Hı hı.
O da o atışta dahi including yani.
Evet, bir de şöyle bir şey oldu. Biz şey diyoruz yani. Böyle bir savaşa falan bir gerek yok. Biz diyoruz ki Annos'u çağıralım. Annos zaten dünya şampiyonu olduğu için.
Evet.
Yani gelsin Annos'la Half-Life'de bir vs atsın Putin.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ben seni yarım saatte fokussuz mu çekiyorum? <laughs>
Arkadaşlar biz şimdi diyoruz ki.
Çek önce. Ya kardeşim. Ya kardeşim Singapur neymiş efendim, sağlıklıymış. Ya kardeşim bak şimdi sana sağlıklı olma yöntemini göstereyim mi? Bak kardeşim şimdi burada Fanta var. Şurayı çek kapa. Bak. Şuraya bak şurayı.
Nereye lan?
<laughs> Dur bir dakika ben şey yapayım. Tamam tut.
Hı.
Bak kardeşim burada Fanta var. Şimdi burada tuş var. Gördüğünüz gibi diyet tuşu var. Bak buna basıyorsunuz. Abi şu an diyet Fanta oldu işte. Böyle sağlıklı, böyle sağlıklı olabilirsiniz. Böyle sağlıklı olabilirsiniz abi ya. Allah Allah. Bu kadar basit abi. Bak artık diyet Fanta var.
Hı hı.
Sağlıklıyım artık, görüyor musun?
Evet.
Hatta senin de diyet kola yapabiliriz. Şöyle göstereyim. Artık diyet kola abi.
Evet.
Boks atıyoruz. Boks satıyoruz.
Bunun puanını düşürmüşler dediklerine göre.
Evet arkadaşlar puan düştü. Mesela ben geçen 500 şey kaç 900 vurmuştum. O videoyu da izleyemezsiniz çünkü gizli. Para olmaz. Çıldırım valla. Oldu.
Korktum. Bunun kim olduğunu biliyorsun.
FPS yetmiyor bu arada kameranın.
Hadi 800.
Oğlum bunu arttırmışlar ya da senin gücün artmış.
Kanka yok, bu şey değişmiş. Bu normalde çok hafifti, çok sert olmuş.
Harbi.
Oha. Bu arada arkadaşlar Ahmet dövüş kursu var. Oha.
Aa, senden daha fazla vurdum. Allah Allah ya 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 ya.
Ya ben bıraktım zaten. Ben bıraktım bu işleri. <laughs> Ben bıraktım kesin. Ya ya ya. Ben bıraktım. Ben bıraktım. <laughs> Evet.
Ama çok güzel vurdum yani. İyi ki bunu değiştirmişler.
Evet.
Eskiden yumuşacık doğru düzgün vuramıyordum bile.
Heh, aynen öyle. Tamam şimdi dışarı çık.
Ha, arkadaşlar yani Bolu Belediyesi çek burayı. Çek kardeşim benim. Buraya Bolu Belediyesi yapmış galiba bunu. Şuraya Bolu Belediyesi böyle bir şey yapmış. Bir de şurada da böyle değişik bir park yapmışlar. Bolu Belediyesi zaten her yere park yapıyor yani.
Evet.
Niye böyle bir şey?
Aa Gayışlina! Vaa Gayışlina!
<laughs>
Şimdi yolda neler oldu onu bir anlatayım. Biz Ahmet'le konuştuk. Her zamanki gibi konuştuk. Yolda 14'e gelmeden önce yolda bir E92 gördük. Ama M3 mü değil mi bilmiyorum. Sanırsam değil. M3 gördük yeni kasa. M3 gördük eski kasa.
Evet.
M5 gördük yeni kasa.
Evet.
M6 görmedik yeni kasa.
Yeni kasa.
M6 görmedik eski kasa. M6 Ankara'da var bu arada, görebilirsiniz şeyde.
Gölyüzü. Evet şimdi biz buraya geldik ama
Taycan gördük. Asker arabası Mercedes gördük ki o asker arabası Mercedes de dünyayı fethederse o kadar büyük bir araba. Yani nasıl diyeyim?
senin kafan ön kaputun şey uzunluğunu bile eşit değil yani.
Yani mesela benim boyum şey 1.80.
Aha.
Arabanın boyu benim 2,5 katım.
Ha.
Düşünün yani. Yani ne oluyor? 180, 360, 540 bölü.
OGS'den geçtiyse abi nasıl oradan geçmiş onu bilmiyorum.
OGS'den geçemiyor.
Ha.
Şöyle dönüyor.
<laughs> Aynen.
Zaten ya da OGS deşerek de geçiyor olabilir.
<laughs> Olabilir.
Şimdi arkadaşlar bu tripod kırıldı. Ve ben bu tripodu tam Ahmet'in doğum gününde almıştım. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz?
Geçen yıl çektiğimiz videoda yine doğum günü videosu çekmiştim.
Evet. Tabi o videoyu izleyemezsiniz. Yok sen kapattın ya videoyu.
Bilmiyorum. Ha. İzleyemezsiniz arkadaşlar. Ya arkadaşlar şimdi şunu diyeyim. Şey vardı. Bu tripodu tam işte Burak geçen yıl. Geçen yıl tam bugün almıştı Burak bana.
Şöyle.
Tam bir yılmış bunun ömrü.
Tam bir yılmış. Ben yeni Aa, evet plastikmiş bu.
Ortadaki parça bu. Hı hı.
Neyse bugün Mountain Dew içeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Onu çekebiliriz. Şöyle.
Bunu bu arada enerji içeceği sanan arkadaşlar ne demek istiyorsun? Bu enerji içeceği değil.
Enerji içeceği sanıyorsanız önce gidin bir Red Bull için anlarsınız.
Bu zaten enerji içeceği değil, gazoz. Yani. Bildiğiniz bir gazoz.
Aynen öyle. Tadı şey Sprite gibi.
Hı.
Sprite'ın az daha limonlusu gibi.
Şekerlisi. Limonlusu ve şekerlisi.
Aynen.
Yani biraz daha yoğun tatlısı.
Hoşçakalın.
Tamam hadi bakalım.
Hadi bay.
Starting of the week, and summit talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late.